Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Ünlüler Karması kitabımızın Muba Yayınları denemesinin İnkılap Tarihi sorularının çözümünü yapacağız. Eğer hazırsanız birinci sorumuz ile birlikte başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda bize bir metin verilmiş ve diyor ki bu metne göre diyor Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği yansıtır diyor. Kişilik özellikleriyle alakalı, yani birinci üniteyle alakalı bir sorumuz var. Öncelikle metinimize bakalım. Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikeli olduğunu sezmiş. Bakın Mustafa Kemal daima ordu ile siyasetin birbirinden ayrı olması gerektiğini savunuyordu. Bakalım devamına. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda ve e, düzen ve disiplinin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumu gelecekte vatanın bekası, yani geleceği için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak tutulması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı. Nitekim Balkan Savaşları Mustafa Kemal'i haklı çıkarmış ve ordumuz büyük bir felaket ile karşılaşmıştı. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz Atatürk en baştan beri ne diyor? Ordu siyasetten ayrı olmalı diyor. Ee, ve haklı olduğu ne zaman ortaya çıkıyor? Balkan Savaşları'nda e, haklı olduğu ortaya çıkıyor. O zaman bu durum Mustafa Kemal'in hangi özelliğini gösterir? Tabii ki de ileri görüşlü bir e, kişi olduğunu gösterir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda ise Fahrettin Paşa ve askerlerinin kavramlarından hangilerine sahip olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar Fahrettin Paşa kahramanca mücadele etmiş bir askerimizdi. Bakalım neler yaşamışlar. Diyor ki kuşatma uzadıkça aç ve susuz kalan Osmanlı askerleri çekirge yiyerek Medine'yi savunmaya devam etti. Bakın çekirge bile yiyorlar. Demek ki e, fedakarlık yaptıklarını söyleyebiliriz. Bire zaten ulaştık. Devam ediyoruz. Fahrettin Paşa şehrin teslimini isteyen isyancılara Medinelerin huzurunda şu cevabı vermiş. Biliniz ki kahraman askerlerim İslam'ın göz bebeği olan Medine'yi son fişeğine, son dam, damla kanına, son nefesine kadar savunmaya ant içmiştir. Yani yemin etmiştir diyor. Bu asker Medine'nin enkazı içinde ve nihayet Ravza-i Mutahhara'nın altında kan ve ateşten örülmüş kızıl bir kefenle görülmedikçe Medine Kalesi'nin burçlarından ve Mescid-i Saadet minarelerinden Türk'ün al bayrağını indiremeyeceklerdi. Yani bakın son derece kararlı, fedakar ve e, askeri disiplin ile hareket etmişlerdir değil mi? Bakın tüm bu zorluklara rağmen düşman ile askeri bir disiplin ile mücadele etmişlerdir. O halde Türk askerleri için kahraman, e, fedakar ve disiplinli olduklarını söyleyebiliriz. Cevabımız da bir, iki, üç yani D seçeneği olmuş olacak. Evet arkadaşlar şimdi de geçelim üçüncü sorumuza.
Üçüncü sorumuzda ise diyor ki İstanbul'da kurulan ve Damat Ferit Paşa, Ferit hükümeti tarafından da desteklenen İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandası altına girmesi gerektiğini savunuyordu. Buna göre İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin özellikleri arasında hangisi yer alır diyor. Şimdi arkadaşlar milli varlığa düşman cemiyetler vardı. Bu cemiyetler arasında da İngiliz Muhipleri Cemiyeti vardı. Bu cemiyet neyi savunuyordu? İngilizlere muhabbet duyarsak varlığımızı devam ettirebiliriz. Yani İngiliz mandasını savunuyor. Yani diyor ki mücadele etmeyelim, savaşmayalım, kazanamayız diyor. O yüzden gelelim, gidelim, İngiliz mandasına girelim diyor. Yani ne yapmış oluyorlar? Teslimiyetçi bir politika izlemiş oluyorlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim şimdi de. Hemen aşağıya bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda ise buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. Paragrafımıza bakalım. O günlerde Samsun ve çevresinde kargaşa vardı. İngilizlerden destek alan Rum çetelerinin saldırıları bölgede kargaşaları doğurdu. İtilaf devletleri ise yaşananlardan Müslüman halkı sorumlu tutuyor ve kargaşanın önlenmemesi halinde bölgenin işgal edileceğini e, tehdidinde bulunuyorlardı. Yani arkadaşlar Samsun ve çevresinde Rumlar bir isyan başlatmış ve Rumlar İtilaf devletlerinden destek alaraktan e, bizi tehdit ediyorlarmış. Bu tehditler karşısında Osmanlı hükümeti Mustafa Kemal Paşa'yı dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak bölgeye göndermeye karar verdi. Mustafa Kemal'in görevi bölgede asayişi sağlamak ve halkın elindeki silahları toplamaktı. Hükümet yetki, yetkilileriyle görüşen Mustafa Kemal'e geniş yetkiler istendi. Şimdi baktığımız buna göre diyor hangisine ulaşamayız diyor. A şıkkına bakalım. İngilizler Karadeniz bölgesinde Mondros'un yedinci maddesini uygulamakla tehdit etmişler mi? Evet. Eğer diyor buradaki karışıklıklar son bulmazsa biz burayı işgal ederiz diyor. E bu zaten Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesinde vardı. O zaman A'yı eliyoruz. B'ye baktığımızda Osmanlı hükümeti İngilizlere karşı teslimiyetçi politika izlemiştir. Evet, teslimiyetçi bir politika izlemiş ki mücadele etmeyelim, silahlarımızı bırakalım demişler. O yüzden B'yi de eliyoruz. C şıkkına baktığımızda Mustafa Kemal silahları toplamak için daha yeni, daha geniş yetkiler istemiştir. Mustafa Kemal daha geniş yetki istemiyor arkadaşlar. Öyle bir bilgi vermediği için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Diğer şıkka bakalım. Mustafa Kemal Paşa ile İstanbul Hükümeti'nin dokuzuncu Ordu Müfettişliğinden beklentileri farklıdır. Evet. Onlar İstanbul Hükümeti e, silahları toplayacak zannediyor ama Mustafa Kemal ne yapıyor? Milli mücadeleyi orada örgütlemeye çalışıyor. Demek ki o halde cevabımızın ne olması gerekiyor? C seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. O halde beşinci sorumuza geçebiliriz.
Beşinci sorumuzda ise buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım paragrafta ne vermiş? Damat Ferit Paşa'nın milli mücadele aleyhindeki tutumu uzun zamandır devam ediyordu. Son olarak Sivas Kongresi'nin toplanmasını önlemeye yönelik girişimleri Mustafa Kemal'i harekete geçirdi. Mustafa Kemal Temsil Heyeti Başkanı olarak Anadolu ile İstanbul arasındaki haberleşmenin kesilmesini emretti. Bu emir Anadolu'nun büyük bir bölümde karşılık buldu. Damat Ferit Paşa halka söz geçiremiyor ve ülkeyi yönetemiyordu. İstifa etmek zorunda kaldı. Şimdi arkadaşlar baktığımızda A şıkkına ülkede yönetim alanında ikilik yaşanıyor mu? Evet. E, İstanbul hükümeti var. E, bir de e, temsil heyeti var. İki tane farklı hükümet var. O zaman e, A'yı eleyebiliriz. B'ye baktığımızda temsil heyetinin Anadolu'da hükümet gibi davrandığına, evet hükümet gibi davranmış, gerekli adımları atmış. O yüzden B'yi de eleyebiliyoruz. C şıkkına baktığımızda Damat Ferit Paşa'nın milli mücadelenin karşısında yer aldığına diyor. Evet, karşısında yer alıyor. Hatta Sivas Kongresi'ni dağıtmak istemişti. Son şıkkımıza baktığımızda ise halkın temsil heyetine karşı isyan ettiğine diyor. Hayır, e, halk temsil heyetine isyan etmiyor. Aksine temsil heyetinin aldığı kararları bizzat uygulamaya çalışıyorlar. O yüzden cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, o halde altıncı sorumuza geçebiliriz. T B M M'nin faaliyetlerinin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu savunulabilir? Bakalım üç tane madde vermiş. Diyaneti Vataniye Kanunu çıkarmış, İstiklal Mahkemelerini kurmuş ve Ankara Müftüsü Rıfat Efendi ve din adamlarından milli mücadele destekleyen fetvalar almış. Bakın T B M M tüm bu olayları neden yapıyor? Kendisine karşı çıkan isyanları önlemek için yapıyor. Şimdi bakın T B M M isyanları önlemek istiyorsa amacı nedir? E kendisine karşı çıkan isyanları önlüyorsa demek ki kendi güç ve otoritesini korumak istiyordur. O halde şıklara baktığımızda A seçeneğinde otoritesini kurmayı, e, otoritesini güçlendirmeyi görüyoruz. O halde doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. yedinci sorumuza baktığımızda ise Gümrü Anlaşması ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor. Gümrü Anlaşması ile Kars, Sarıkamış ve Gümrü Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakıldı ve Ermenistan Misak-ı Milli tanıdı. Gümrü Anlaşması Büyük Millet Meclisi adına imzalanan ilk anlaşma oldu. Hemen bakalım şimdi şıklarımıza. Ermenistan e, Büyük Millet Meclisi tanımış mı? Evet, aynı masaya oturup anlaşma yapmışsa tanımıştır. O yüzden eliyoruz. B'ye baktığımızda Ermenilerin e, Rusya'dan yardım aldığına diyor. Bakın yukarıda Rusya ile alakalı tek bir kelime bile yok. O yüzden ulaşamadığımız o. C şıkkına bakalım. Doğu cephesinin kapandığına, e, Gümrü Anlaşması'yla kapandı. Eliyoruz. E, son şıkkımızda da Büyük Millet Meclisi'nin siyasi başarılar elde ettiğini diyor. İlk anlaşmayı yaptığına göre, olumlu bir anlaşma olduğuna göre o halde siyasi başarı elde etmiştir diyebiliriz. Yedinci sorumuzun cevabı bu şekilde B seçeneği olmuş olacak. Şimdi geçelim sekizinci sorumuza.
T B M ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddelerini vermiş ve diyor ki bu maddelere göre hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi maddeleri okuyalım. Taraflardan taraflar birbirlerine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaklar. Yani böylece Rusya Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiş oldu. Türkiye Batum'u Gürcistan'a bırakacak. E böylece biz Misak-ı Milli'den ilk defa taviz vermiş olduk değil mi? Bakın zaten iki tane şıkkı elemiş olduk. A gitti. Misak-ı Milli'den taviz verdiğine evet gitti. Batum bizim Misak-ı Milli sınırlarımız içerisindeydi. Üçüncü maddeye bakalım. Taraf, taraflar iki tarafında daha önceki yönetimleri arasında bugüne kadar yapılan bütün anlaşmaların hükümsüz olduğunu kabul etmişler. Yani artık eskiden yapılan anlaşmaların geçersiz olduğunu söylüyorlar. Şimdi bakın ee, D şıkkına baktığımızda Sovyet Rusya'nın T B M'ye askeri yardım yaptığında. Bakın askeri yardım yapmıyor. Biz e, savaşlarımıza devam ediyoruz. Evet, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yapmıştık bu anlaşmayı. İkinci İnönü Savaşı, işte ne bileyim Kütahya, Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz, bu savaşların hiçbirinde Rusya'dan askeri yardım almıyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Kapitülasyonlardan vazgeçilmiştir diyor. Eskiden eski hükümetler arasında kapitülasyonlar anlaşması yapılmıştı. E artık o da kapatıldığına göre demek ki kapitülasyonlarda vazgeçmiştik diyebiliriz. O yüzden dokuzuncu sorumuza geçebiliriz. dokuzuncu soruda ise Sakarya Savaşı'nın dış sonuçları arasında hangileri gösterilebilir diyor. Bakın hem iç hem dış. Ulusal, uluslararası da derler buna. Ankara Antlaşması ile Türk-Suriye sınırı çizilmesi. Bakın Ankara Antlaşması'nı e, Fransa ile yaptığımıza göre bu dıştır. Bir almamız gerekiyor. Mustafa Kemal Paşa'ya gazi ve mareşallik rütbesinin verilmesi bu iç e, sonuçtur. Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan ile Kars Antlaşması yapılması, bakın diğer devletlerle yapıldığına göre o zaman bu da uluslararasıdır, dış sonucudur. Başkomutanlık süresinin uzatılması bu da iç meseledir. O halde bir ve üç doğru cevabımız olacak. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı da A seçeneği olacak. Son sorumuza geçebiliriz. onuncu sorumuza geldik. Tabloda verilen karşılaştırmaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi önce Sevr Antlaşması'na bakalım. Diyor ki kapitülasyonlar genişletilecek ve faydalanan devletler sayısı artırılacak. Lozan'da ise kapitülasyonlar bütünüyle kaldırılmış diyor. Sevr'e bakıyoruz. Trakya ve Batı Anadolu Yunanlara bırakılacak. Lozan'a baktığımızda Türk-Yunan sınırı Meriç Nehri olacak. Sevr'e bakıyoruz yine. Boğazları Türklerin olmadığı bir komisyon yönetecek. E, Lozan'da ise Boğazları başkanı Türk olan bir komisyon yönetecektir diyor. Şimdi dikkat ettiyseniz Sevr Antlaşması olumsuz maddeler içiyor. E, Lozan ise olumlu maddeler içeriyor. Tek bir e, son maddesi, Boğazların başkanı Türk olan bir komisyonun yönetmesi, bağımsızlık anlayışımıza ters olmasına rağmen kabul ettiğimiz bir a, maddedir. Şimdi bakalım A şıkkında Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığına kavuştuğuna diyor. E, kapitülasyonları kaldırdıysak ekonomik bağımsızlık yolunda bir adımdır. O zaman eliyoruz. B şıkkına bakıyoruz. Türkiye'nin boğazlar konusunda taviz vermediğini diyor. Bakın son maddede biz boğazlar konusunda taviz verdik. Olumsuz bir maddedir. O yüzden ulaşamadığımız e, cevap B seçeneği olacak. E diğerlerine bakalım. Yunanların hedeflerine ulaşamadığına, evet, Batı Anadolu'yu istiyorlardı, alamadılar. D şıkkına baktığımızda ise diyor ki Batı Anadolu ve Trakya'da Türk hakimiyetinin sağlandığına diyor. Evet, bu bölgeleri de ele geçirdiğimize göre, Meriç Nehri'ne kadar olan bölgeleri aldığımıza göre demek ki Batı Anadolu ve Trakya'da da artık Türk hükümeti gücünü ve otoritesini kurmuştur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece Muba Yayınları'nın denemesinin de sorularının çözümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz.